Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber, Destur Allah, eyvallah, hu dost, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz daha önce Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın farklı bir gece yaşaması konusunu anlatmıştım. Islah edilmesi konusunu anlatmıştım. Bazı kardeşlerimiz soru soruyorlar. Anlamamış kardeşimiz. Halbuki videoyu iyi izlesem anlardı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam o geceden önce bir insan öldürmemiştir. Zina etmemiştir. Haram lokma yememiştir. Bunları anlatıyorum. Kardeşimizin bir tanesi sormuş, hiç mi günahı yok diye soru sormuş. Kardeşim orada hiç mi günahı yok konusunu anlatmıyor ki. Orada anlatmıyorum. Ben orada anlatırken insan öldürmemiştir diyorum. Haram lokma yememiştir, zina etmemiştir. Kimseye zulüm etmemiştir. Bunu anlatıyorum. Adam hiç mi günahı yok? İmam Mehdi'nin hiç mi günahı yok mu? Diye soru soruyor. Orada hiç günahı yok dedim mi? Ya da çok günahı var dedim mi? Kardeşim bu konuları anlatmıyorum ki. Doğru anlayın ya. Çok günahı var da demedim. Hiç günahı yoktur da demedim İmam Mehdi Aleyhisselam'ın. Öyle söylemedim. Hemen bir tarafa çekiyorsunuz. Biri çok günahı var anlıyor. Biri hiç günahı yok anlıyor. Kardeşim bunları demedim. Doğru anlayın. Orada söylüyorum. İnsan öldürmedi diye. Akledin, düşünün. Bulursunuz. Ama düşünmüyorsunuz ki. Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam onun evladıdır, seyittir. O da öyle yapmadı mı? kırk yaşından önce hiçbir insan öldürmedi. Biliyorsunuz bunu zaten. O da öyledir dedim. Hiçbir insan öldürmemiştir. Oradan çıkıp söylüyor, hiç mi günahı yok diye. Kardeşim onu demiyorum ki. Konu o değil ki.
Bir başlık açarsın, yazarsın. Hiç günahı yok mudur? Çok günahı var mıdır? Onlarla anlatırsın. Konu bu değil. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın o geceden önceki durumunu anlatıyorum. Günahlarının sayısını ya da sevaplarının sayısını anlatmıyorum. Orada amaç o değil. Öyle anladıysan yanlış anlamışsın. O zaman sevaplarda mı yazacağız, anlatacağız? Günahlarda mı yazıp anlatacağız? Böyle şey olur mu ya? Bazı kardeşlerimiz o geceden önceki durumu yanlış anladıkları için aydınlattım. O konuyu açıkladım. Açıklık getirdim. Net bir şekilde anlattım. Anlasınlar diye. İnsan öldürmemiştir, haram lokma yememiştir diye. Çünkü yanlış anlıyorlardı. O yüzden açıklık getirdim bu konuya. Onu da doğru anlayın kardeşlerim. Konu orada sevapların sayısı ya da günahlarının olup olmaması. Konu o değil. Amaç o değil. İnsanlar yanlış anlıyorlardı o geceden öncesi durumunu. Onu anlattım sadece. O kadar. Yüce Rabbimiz bilir. Onları söylemem. Zaten konu o değil. Dediğim gibi bazı insanlar yanlış anlıyorlardı o kısmı. Onu aydınlattım, anlattım kardeşlerim. Oradan da yorum yazmışsınız, soru sormuşsunuz. Oradan cevaplamayayım dedim. Buradan açık bir şekilde anlatırsam anlarsınız diye böyle bir video yaptım. Umarım anlaşılmıştır kardeşlerim. Saygılar.